şu yazıyı yazsana oğlum. Sağda abi. Tamam abi. Şunu aç bakayım ne diyor şu? Opet opet diye bağırıyorsun reklamlarda. Daha bir numaranı görmedik Mike. Allah Allah. Hakkını ver alamadım biraz. Bas bas. Al abi Levi. Şunla bir olma git. İndir ya. Deli galiba abi. Hayal mahsulüsün, hayal, hayal. Alırım anahtarını diyorum. Sizin gibi gençleri pistlerde görmek isteriz biz. Ya bırak kardeşim sosyal mesaj vermeyi. Alırım anahtarını, Mike. Ofet ağlama sonra. Takip et o zaman beni, takip et. Yarış birazdan başlayacak. Lütfen çocuklarımızı pistten alalım. Güzel bir koyun vurgulayacak. Balamak, sana da full force koyalım, sonra ağlama. Ya bunlar reklam kokan hareketler, Mike. Bunlara gerek yok. <gülüyor> <Tövüş>. <gülüyor> Hadi. <laughs> Beni finish'te bekleyin. Sen şimdi reklamı göreceksin al. Bir, iki, Git, finish'im! Üç. Asfalt ağladı be. Fırfır fır yok, fırfır fır yok. Bu ne ya? Düz Oo, peluş. 5 sıfır. Geldin mi? Şundan anahtarını alın, diğer kurbanların yanına çekin. <laughs> Pardonca. Arabanın hakkını ver hakkını. Sana diyor. <laughs> full force. Arabanın hakkı. Kardeş, ben senin maslo opette indireyim, sen oradan minibüste devam edersin.